Çocukken bu sularda yüzerdim. Şimdi bakamıyorum bile. Her yanda İngiliz gemileri var. Onları bu denizlerden def edip yeniden yüzmek istiyorum.
Sıhhi malzememiz kalmadı. Cesetlerden kanlı bandajları alıp sodyum karbonatla kaynatacağız ve tekrar tekrar kullanacağız.
Kardeşlerimizin cesetlerine akbabalar üşüşüyor. Onları vurmak istiyoruz fakat yerimizi belli etmekten korkuyoruz.
Gün ışıdığında ordularımız tüfekler ve bombalarla savaşacak. Gecenin karanlığı çöktüğünde ise gizlice sızarak bıçaklayacağız. Ölüm asla dinlenmez.
Men of the Ottoman Empire, be brave, for this is our last stand. We must hold the enemy at the Ridge offensive, here. They will push forward, but we cannot let them take Achi Baba Nula. Should we lose that position, we will regroup and stop them at the Eski Kale. If it comes to the end, we must defend our high ground on the outskirts of Karithia. We are what stands between these invaders and our home. We will hold here, or we will die trying.